Evet. Şimdi biliyorsunuz Makador ürettik. Bunun ham maddesini Brezilya'dan getirdiğimiz için ilk ürettiğimizde 250 liradan satışa sunduk. Çünkü çok çok pahalı. Başka bir firmadan aldık içeriği, ham maddesini. Peru. Fakat biz ne yaptık? Problemi çözdük. Ekstraktını kendimiz çıkarıyoruz. Maliyetini düşürdük. 250 liraya bile verilmezdi yani. Çok çok dolar aldığımız için maliyetli bir ürün. Evet, formülü çözdük. Daha kaliteli ürettik. Makador kullanan beyefendi 1,5-2 ay oluyor ürünü üreteli, bu yeni versiyon. Kendi %100 kendi ürünümüz. Ham maddesini başka yerden alıyorduk. Şimdi kendimiz üretiyoruz. Makador'dan önce birçok ürün kullanmış. Başka başka firmalardan çok kandırıldım diyor. Bir faydasını görmedim. Çok rahatsız oldum. Psikolojim bozuldu diyor. Hanımının karşısında biraz psikolojisi bozulmuş. <laughs> Ama saygıdeğer İbrahim Gökçek'in beni rahatlattı. Neşem yerine geldi. Tabii yerine gelirsin. Adamın neşesi yerine gelmiş. Hanımıyla ilişkide artık problem yaşamıyor. Kullanır kullanmaz etkisini gördüm. Şimdi bu <clears throat> epimedium macunu veya epimedium kapsülü gibi değil. Tedavi amaçlı. Ama birçok insanda böyle ne yapıyor? Hormonları artırdığı, düzenlediği için kullananlarda, gençlerde hemen etki yapar. 40 yaşından sonra ise tedavi amaçlı. Aslında herkes için tedavi amaçlı. Bu hemen performans arttırsın, ilişki için kullanayım değil. Tedavi. Yavaş yavaş iyileştirmek için. Makador. <clears throat> Makador bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Yani 1000'den fazla klinik araştırması var. Hatta bunun birleşimindeki maka bizdeki pancara benzer bir kök. Yani Peru'da Ant Dağları 4000 metre yükseklikte yetişir. 4000 metre. 4000 metre yükseklikte Ant Dağları'nda Peru'da yetişir. Birçok özelliği var. Hepatit B'ye, hepatit C'ye karşı da etkili olduğunu öğrendim. Araştırma yaptım. Yani hepatite karşı etkisi çok enteresan. Enfeksiyonlara karşı etkili vesaire vesaire. Çok çok uzun uzun klinik araştırmalar yapılmış.
Sağ olsunlar. Bazı Türk ilim adamları da derleme yapmışlar. Yani dünyada yapılan çalışmalara. Efendim, potasyum, sodyum, çinko, kalsiyum, manganez, bakır içerir diyor. Beta-sitosterol yani doğal kortizon enfeksiyonları önler. Kampesterol, ergosterol, brazik esteril, ergostandil vesaire. Alkaloidler, makadrin, lepidin, proteinler, yağlar, karbonhidrat, lifli maddeler içerir. Artı 19 çeşit amino asit. Çok çok amino asit bakımından çok çok zengin. O nedenle sporcular bunu ne olarak kullanıyor? Enerji versin. Halsizlik derman sadece cinsel ilişki için değil. Maka aynı tribulus yani çoban çökerten gibi enerji verici sporcular için. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için. Çünkü çok yüksek oranda ve çok çeşitli amino asitler içerir. Aspartik asit, bu amino asitlerden bazıları. Aspartik asit, glutanik asit, serin, histidin, glizin, teronin, alanin, arginin, tirosin, fenilalanin, valin, metionin, izolokin, lokin, lizin, prolin vesaire. Yani birçok amino asit içerir. Sadece tiroid bezi için de kullanılıyor. Kansere karşı kullanılıyor. Birçok klinik araştırması var. Stres, antidepresan özelliklere sahip. Strese karşı, depresyona karşı kullanılıyor. Antioksidan, serbest radikalleri yok edici özelliklere sahip. Mükemmel bir ürün. Herhangi bir yan etkisi de yok yani. Kemikleri güçlendiriyor. Yani söylediğim gibi birçok özellikleri ve fonksiyonu var. Herhangi bir yan etkisi de yok. Bizim bu ürünü kullanmaya başlayan vatandaş zaten güzel yorum yapmış. Faydasını gördüğünü beyan etmiş hemen. Efendim. Birleşimi de söylediğim gibi birçok özellik var. Vitaminler, mineraller, enzimler bakımından çok çok zengin. Bayanlarda, menopoza giren bayanlardaki aşırı stres, terleme, ateş basması gibi rahatsızlıklara karşı kullanılır. Cildi güzelleştirir vesaire vesaire. Yani çok yönlü, çok güzel bir ürün. Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Makador. Evet.